Merhaba, ben Bahadır. Bugünkü videoda hoş geldin. Kendi kendime sorular. Neden daha çok video yapmıyorsun? Çünkü video yapmak istemiyorum. Yani anlatacağım ilginç bir şey yok. Yani mesela işte nasıl falan. Yani bu ülkeyle ilgili bir şey yaz, yapmak istemiyorum. Anlatmak istemiyorum. Her şey internette var zaten. Zaten yani Facebook'tan falan da artık haberleri falan takip etmeyi bıraktım. <sighs> Yani ne kadar kendimi az expose edersem buralara o kadar iyi hissediyorum. Ama tabii ki takip edenlerin çoğu işte biraz bilgi almak istiyorsa bu ülkeyle ilgili yapacak bir şey yok. Bilgi bu işte. Burada bu kadar yaşayan, yıldır yaşayan bir insan böyle hissediyor bilgisi. beş yıl oldu neredeyse. Bugün güneşli ve bu hafta güneşli. Bu güzel bir şey. Güneş olunca insan kendisini iyi hissediyor. Çok saçma bir şey yani. İnsanın kendi kendine oturup konuşabilmesi uzun süre. Salakça değil de ruh hastasıca bir şey yani. Burada kendi kendime konuşuyorum işte. Biri olsaydı onunla konuşurdum. Yani olayın garipliğini anlatabiliyor muyum? Yani buraya kendi odamda bir sandalyeye oturup birisi varmış gibi hayal edip konuşmak. Sonra sürekli şeyle mücadele etmek, onu yaparken durumun saçmalığıyla mücadele etmek. Ne yapıyorum ben? Ah, gibi şeylerle mücadele etmek. Bir de zaten hani anlatacağım bir şey olsa anlatırım. Kapatırım. Derim ki ah bunu anlattım güzel. Yani şu an bunu yapmamın tek sebebi belki beni seven ya da merak eden birkaç insan varsa ona işte hey ölmedim hala buradayım dostum. Yıkılmadım ama ayakta da değilim falan gibi böyle böyle bir selam vermek falan. Ama onlar bana selam geri veremeyecek. Versinler ama selam yazılsın mesela. Sonra başka asıl bu videoyu yapma sebebim şu. Bir tane Osmaniye videosu yapmak istiyorum. Osmaniye videosu geçen gittiğimden kalma. Ama onu attığımda da işte insanlar diyecekti. Vay efendim niye o, o ülkeyle ilgili video yapmıyorsun? Biz seni onun için takip ediyorduk. <sighs> Yani bazen de aklıma şu geliyor işte. Bu kadar takipçim var işte bin beş yüz tane. Bir şeyler yap bununla falan gibi. Ne yapmak, ne yapayım ki? Ne yapayım yani? Benden faydalı bir şey beklemeyin artık, tamam mı? Benden işte yok markette ne var? Yok hangi oturuma başvurulur? Yok efendim kız bulunur mu? Kız bulunur mu? Bunu sorabilirsin. Kız bulunur mu? Kız bulunur mu? Bilmiyorum. Sonra işte benden böyle şeyler beklemeyin. Bir tane bir şey yapıyorum hayallerime dönük, yönelik. Ama bunu anlatmayacağım. Çünkü az önce YouTube'dan bir adam izledim. Asla hayallerinizden bahsetme, hedeflerinizden bahsetmeyin demişti. Ben de bahsetmeyeceğim. Ama hedeflerim var ve bu hedeflere yürümek için ayaklarımı birbirinin ilerisine atacağım ve size söylemeyeceğim. Ama biterse söylerim. Biraz bazı birazını söyledim ama kimseye çaktırmayın. Sonra hmm, başka ne anlatacağım biliyor musun? kırk yaşına girdim. kırk yaşına girdim. Ve bu konuda artık yaşlı gibi hissediyorum. Yani yaşlı gibi hissetmiyorum da kırkın dördünün bir ağırlığı var. Üçler güzeldi. otuz dokuzda bile bir şeylik vardı ama dört olunca böyle sanki Türkiye'deki saçı dökülmüş, göbeği büyük, yandan çantalı, top sakallı, e, yılgın insanların enerjisi üstüme dökülmeye başladı. kırk. Bayağıdır video yapmadığım için nasıl yapıldığını unuttum. Yeni işe geçmiştim, o iyi gidiyor. Yani iş güzel. Rüyamda hep Sevilla'ya gittiğimi görüyorum. Sevilla. Sevilla. Hayatımda gördüğüm en harika yer Sevilla, İspanya. Rüyamda oradaydım işte. Hayalimde hep oradayım. Hayallerimden bahsetmeyecektim de neyse. Hayalimde işte orada bir ev kiralamışım. Hayalimde çok küçük, kiradayım yine. Sonra orada güzel bir bilgisayarım var. İşten sonra bak hayalimde yine çalışıyorum. İşten sonra açıyorum Counter Strike Deathmatch oynuyorum. Arkadan Cenk Erdem dinliyorum. Sonra akşam kardeşlerimle, akrabalarımla Counter Strike'a giriyoruz falan. Sonra çıkıyorum bir kahve içiyorum. Güzel kızlara bakıyorum. Oradan markete gidiyorum. Löp löp et alıyorum. Hayalim bu işte. Güneşli güzel bir yer. Sonra Başka ne var? Yani nasıl hissediyorum biliyor musun burada? Bir karnımdaki bir bebek gibi hissediyorum ve artık dışarı çıkmam lazım gibi hissediyorum. Yani sürekli sanki gerçek hayatın içinde değilmişim de böyle bir ana karnında ve kendi içimde kapanmış gibiyim ve artık dışarı çıkmam lazım gibi hissediyorum. Yaptığım aktivitelerden davul çalıyorum arkadaşlarla. Bahsedebilirim. Sonra hayatım çok tatlı değil vallahi. Çok da tatlı değil gerçekten. Bu kanal ne hale geldi işte. Halbuki film gibi videolar çekecektim, hayatımı anlatacaktım. Sonra işte insanlarla röportaj yapacaktım. Milyonlar beni takip edecekti. Milyarlar hatta. Trilyonlar. Trilyon yok. Ee, sonra ne oldu biliyor musun? Ben sonra bu videoları yaptım ve hoşuma gitmeye başladı yani. Sonra onunla öğrendiklerimle kısa film <clears throat> kısa film yapmak istedim. Sonra kısa film için senaryo yazmaya başladım. Sonra senaryo yazarken bunlar kısa hikayeye dönüştü. Sonra kısa hikayeleri... Bundan bahsetmeyecektim. Neyse öyle oldu yani. Kısa hikaye yazmaya daha çok ilgi duymaya başladım. Video da böyle aman video yapasım gelmiyor işte. Yumurtadan çıkmak istiyorum işte, böyle yumurtanın içindeyim. Ana karnından dışarı çıkmak istiyorum ilk seferinde çıktığım gibi. Sonra bu aralar işte üreme konusuna <laughs> üreme konusuna biraz merak sarmaya başladım. Bugüne kadar hiç çok da ilgi duymamıştım bu kadınsı konulara ama işte yumurtalar, zigotlar, migotlar. Zigot muydu? Zigot. Onlar falan nasıl oluyor? Evrimsel olarak başka hayvanlarda nasıl? Mesela şunu gördüm. İnsanların kadının erkekleriyle ilişki ve bağ kurmasının tek bir sebebi var. O da insan canlısı evrimleştiğinde iki ayak üstünde yürümeye başlayınca pelvis daralmış ve çocuğun doğduğu kanal diğer maymunlara göre dar olduğu için insan yarım yapılmış halde çıkmak zorunda kalıyor. Yani mesela maymun, şimpanze doğduğunda yüzde elli beyin gelişimine ulaşmış oluyor, tamam mı? Yani yeni doğan bir maymun yüzde elli yetişkin bir maymun gibi. Çoğu şeyi yapıyor. Anasından tutunuyor bir süre. Sonra her şeyi başı, kendi başına yapıyor. Ve bunun için çok fazla da babasının desteğine gerek yok. O yüzden bu maymuncuklar ve hayvancıklar arasında çok fazla kadın erkek ilişkisi yok. Sadece dönemsel çiftleşme. Ama insan canlısı yüzde yirmi beş beyinle pırtladığı için Çok büyük desteğe ihtiyacı var. Bakım, emzirme, beslenme, kadın onunla meşgul. Bu uzun süreli bir yatırım gerek. Kaç sene be? Düşünsene insan yetişkin, yani işe yarar hale gelene kadar. sekiz, on, on beş yaşındaki çocuk bile çocuk yani. Hadi on sekiz desen on sekiz yıllık bir yatırım için. Bu yüzden kadınların erkekleri gitmemeye ikna etmesi gerekiyor. Ve etrafında tutması gerekiyor çocuk büyüyene kadar. Ve bu da kadın erkek arasındaki uzun ilişkinin gerekliliğinin sebebi. Ve bu uzun ilişki sadece karı erkekle arasında değil. Sonra anası, akrabalar falan hep birlikte çocuklara bakıyorlar yani. Bu sadece bir kişinin de yaptığı bir şey değil. E, yani eskilerden falan. Ve bu yüzden insanlık bu kadar sosyal bir canlı olmuş. Akrabalık, yakın akrabalık, arkadaşlık, sev, kadın erkek uzun ilişkisi. Maymunlar o kadar değil. Çünkü gerek yok zaten. Çocuk zaten iyi doyuyor yani. Onun için işte insan canlısı garip bir şekilde erkeği ve kadını uzun süre birlikte olma. Bunu niye anlattığımı şimdi düşüneyim. Ha, evet, yumurta konusunda ilgi duymaya başlamıştım. Ve bu yumurtadan buraya geldim. Derseniz ki yani bunları niye anlatıyorsun? İşte bir şeyler anlatacağım yani. Nasıl olduğumu gö- görmek istemiyor musun? İyiyim. Böyleyim işte. Kafayı yediysem de en azından yazarsınız. Abi kafayı yemişsin biraz dersiniz. Ben de hmm derim. Doğru olabilir bu. Ya da dersiniz ki abi sen yalnızlıktan kafayı yemeye başlamışsın. Bu konuları konuşacak ki arkadaşın falan yok mu dersin. Ben de falan derim. Yani bir şeyler derim, ne bileyim. Çok fazla da düşünmek istemiyorum böyle şeyleri. Yani çok fazla felsefe falan. Bak. Bu. Ondan sonra işte bilmem bir sürü şurada felsefe kitabım var ve sürekli, sürekli felsefe. Ondan sonra evrimsel bilmem ne okuyor okuyor kafayı yemeye başladım. Kafayı yemeye başladım. Çok rahat şey, onun için P E S altı oynayarak dengelemeye çalışıyorum. Ya da böyle kafamı dağıtacak bir şeyler yapmam lazım. Düşünmeyeceğim böyle. Felsefe ya da derin düşünmeyeceğim bir şeyler yapmam lazım. Davul çalıyorum. Onun biraz faydası oluyor. P E S altının biraz faydası oluyor. Ama daha da salakça şeyler yapmam lazım. Onun için içmek güzel geliyor ama o zaman da alkolik olabilirim. O yüzden onu da ya- yapamam yani. Yan etkisi olmasa alkol çok güzel bir şey aslında. Civara da öyle. İşte karaciğer bir tane var. Onun...
Benim mekan değiştirmem lazım bence. Kafayı iyice yemeden önce. Hep kendimden bahsettim. Biraz da sizden bahsedemem. Çünkü sizin ne yaptığınızı bilmiyorum. Umarım herkes iyidir. İşte böyle şeyler düşünüyor insan. Ya işte öyle şeyler ne biliyor musun mesela? Vay be, şu çocukluktan şu kız beni izliyorsa acaba nasıl beni aşağı... Yani nasıl... Yani şöyle. Hayalimde çocukluktan bir kızın bu videosunu izlediğimi düşünüyorum ve sonra beni bir e, loser olarak gördüğünü e, hayal edip kendi kendime utanıyorum falan. Bunu çok yapmıyorum da. Öyle olsaydı nasıl olurdu diye düşünüyorum. Çünkü yani bunu kimin izlediğini bilmiyorum. Akrabalar izliyor mesela. O konuyu daha önce bahsetmiştim. Vay be, kafayı yemiş falan <laughs> diyorlar. Yani tamam, kafayı yedim, ne var? Çok merak ediyorsanız para gönderin bana. Allah Allah. Siz de açın kanal. Bana ne ya? Allah Allah. Sonra böyle işte. Eski sevgilim izliyorsa hiç umurumda olmaz. I do not care. Kim izliyorsa umurumda olur biliyor musun? İşte sadece böyle çocukluktaki kızlar falan. Ee, bu video hakkında yani beni şöyle bir gariplik var. Burayı takip edenler genelde bu ülke hakkında. Bak bu ülkenin ismini bile söylemek istemiyorum. Hakkında bilgi almak istiyorlar. Ve verebileceğim tek bilgi şu bu ülkeyle ilgili size. İşte böyle bir hal yarattı bende. Beni sevenlere ben de sizi seviyorum. Söylemek istedim bunu ve yıkılmadım. Çok da ayakta değilim ama idare ediyorum. Hepinizi saygıyla seviyorum. Görüşürüz.